Bir kızımız daha vardı biliyorsunuz. Bugün anne babası da aramızda, Kadriye Hanım ve Ali Bey. Ee, gözünüz aydın. Onların da kızı bulundu.
Sağ olun Müge Hanım. Çok sağ olun.
<coughs> Onu da çarşamba günü kayıp olarak göstermiştik.
Sağ olun, teşekkür ederim.
on üç, on üç yaşındaki yavrumuz, bu bayağı olaylı oldu aslında. on üç yaşındaki yavrumuz yayının, yayınımızın hemen ardından kaybının dördüncü günde Çanakkale'de bulundu. Dün yoğunluktan bahsedemedim ama ailesi dün küçük kızımızı teslim aldı. Ee, bugün de stüdyodalar. Ee, çarşamba günü nasıl gelişmeler yaşandı hemen size anlatayım. Balıkesir Havran'dan kaybolan çocuğumuzla ilgili yayınımızı ihbar kabul eden Balıkesir Emniyeti vakit kaybetmeden harekete geçti. Sayın Savcımızın ve Balıkesir İl Emniyet Müdürümüz Sayın Hasan Yiğit'in talimatlarıyla Edremit İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler küçük kızımızın Çanakkale'de bir adreste olduğunu tespit etti. Yapılan operasyonla küçük kızımız ve yanındaki yirmi beş yaşındaymış Umut Kaynak hı hı. bulundukları yerden alındı. Ee, kızımız kayıp başvurusunun yapıldığı Havran İlçe Emniyetine bağlı Çocuk Büro Amirliğine götürüldü. Ardından da ailesine teslim edildi. Ee, Umut Kaynak ise kızımızın kendi rızamla onun yanına gittim demesi üzerine ifade işlemlerinin ardından serbest bırakıldı. Baba Ali Dümbek ise kızını yanında tutan Umut Kaynak'tan şikayetçi oldu.
Şikayetçiyiz sonuna kadar.
Ee, ben öncelikle e, Sayın Savcımıza ve Balıkesir İl Emniyet Müdürümüz Sayın Hasan Yiğit'e çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylüyorum, çok ilgili bir il müdürümüz. Allah sizden razı olsun, sizden, ekiplerinizden. Anne babanın yüzünü güldürdünüz. Ve dediğimiz gibi çocuk Balıkesir'den kayboldu, Çanakkale'den buldu. Çanakkale'ye de buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten e, çarşamba günü hem Balıkesir hem de Çanakkale'deki çocuk şube ekipleri çok büyük bir çaba harcadılar. Çocuğumuzun ailesine kavuşmak için. İyi ki varsınız kavuşması için.
Çok sağ olun.
Siz de bir şikayetçi oldunuz.
Müge Hanım, ben anlayamıyorum yani bir on üç yaşındaki bir çocuğun beyanıyla bu şahıs nasıl salınabiliyor?
Ali Bey, onu ben de anlayamadım ama bilmiyorum.
Reşit olmayan on üç yaşındaki bir çocuğun beyanı geçerli midir yani? Ben sayın savcımıza sormak istiyorum. Nasıl böyle, ben benim mantığım almıyor.
Aslında on dört yaşından da küçük.
Evet.
Evet.
Ee, ama şimdi dosyayı okumadığım için yani hani bir şey söyleyemiyorum ama baktığınız zaman on üç yaşında bir çocuk kaçırılmış.
Müge Hanım, ben dosya falan kabul etmiyorum yani. on üç yaşında bir çocuğu alıkoyan birisi kesinlikle serbest kalamaz.
Şu anda elini kolunu sallaya sallaya geziyor.
Ben hazmedemiyorum bunu yani.
Hatta şöyle söyleyeyim, stüdyomuzda annesiyle beraber. Buyurun siz de şöyle alayım. Onların da size anlatmak istedikleri var. Hoş geldiniz. Dün aslında daha bulunmadan, daha kızımız teslim e, et, yani
Allah kahretsin hadi. Nasıl alıkoyarsın ya?
Bu mu anne?
Ben kan ağlıyorum kaç günden beri ya.
Anne baba bu mu?
Terbiyesiz herif.
Böyle bir şey var mı?
Terbiyesiz herif.
Sesli mesajlara diyorum bırak benim çocuğumu diye. Kızım dön diyorum, niye alıkoyuyorsun benim çocuğumu? Sen kimsin ki?
Konuşayım mı?
Aa.
Evet. Şöyle söyleyeyim.
on üç yaşında bir çocuğun rızası mı olur?
Sen
Kadriye Hanımcığım, Sayın Hanım hemen bizi aradı. Ulaştık kendisine, dedi ki ben geleyim. Hani daha o zaman kız da bulunmamıştı, Umut da ortada yoktu. Hatta dedi Umut böyle bir şey yaptıysa e, cezası da neyse çeksin. Ben tabii ki dedi annelerin yanındayım.
Evet.
Çocuk on üç yaşındaymış. E, ben dedi oğlum bir cezası da varsa çeksin dedi.
Ya mahvoldum kaç günden beri ya.
Çok ortada durdu.
Hayır.
E, Umut e, gerçekten seni nasıl serbest bıraktılar ben de anlamış değilim.
Hemen anlatayım abla.
E, sen bir anlat.
İstersen.
Aile de tabii bundan dolayı çok öfkeli. Çünkü çocuk on üç yaşında.
Tabii tabii.
Bak ben onları tanımam. Bunları tanımam. Onlar da beni tanımaz.
Hı hı.
Ben olayın içinde
Nereden tanıyacağız ki zaten?
Çok şükür
zaten değilim.
Evet.
tanımıyoruz.
Nereden tanıyacağız?
Evet.
Yok, anlatırım ben.
Efendim Umut, sen nasıl buldun bu kızı, bu çocuğu?
Biz sosyal medyadan tanıştık. Ekim ayı falandı zaten tanıştığımızda.
Hı hı.
Tanıştığımızda on yedi yaşındaydı. Ee, bir ayı falan vardı doğum gününde, yanlış hatırlamıyorsam. Öyle söylemişti. Ee, aradan...
on yedi yaşındayım, on sekizime girmem bir ay mı var dedi.
Evet, evet.
Evet.
Ee, aradan zaten üç dört ay geçti. Ee, birkaç olay yaşanmış, öyle söyleyeyim. Benim tabii bunlardan haberim yok. Daha sonradan kendisi anlatıyor. Biraz çevremden geliyor. Ee, bunları öğreniyoruz. Ailesi koruma amaçlı evine kapatmış olabilir. Tabii biraz da baskıyı fazla abartınca.
Hiç de abartmadım. Sadece çocuğumu korumak
Müge Hanım
Allah
için her
saklamış,
var.
gün çocuğumu alıp
kapatmış olsaydık
Bak.
gezdirdim ben.
eğer
Ben
Allah var yukarıda.
götüremezdi.
çocuğumu her gün alıp gezdirdim.
Abla benim sana dediğim bir şey yok ama yanındaki adamın söylediklerini bak ben de biliyorum.
Babasıyla birlikte her gün gezdirdik. Hı hı.
A- Kızın kendi anlatıyordu abla bana. Hani sana söylediğim hiçbir şey yok.
Ama sen alıp götüremezsin. Benim iznim olmadan bir saat bile yanında tutamazsın.
Yok bak ben... Tamam abla, onu da anlatacağım. Bir saniye sakin ol. Hani ondan sonra devam ederiz.
Süt kokuyor çocuk ya. Da ben onu evlat kokuyor diye enselerini öpüyorum, kokluyorum ya.
Ondan sonra ben size devam edeyim anlatmayı.
Kıvırcığım benim o ya.
Ondan sonra e, ben artık evden kaçacağım dedi. E, nasıl nasıl anlatayım? Hani ben artık evden kaçmak istiyorum falan filan dedi. Tamam o zaman madem kaçacaksın gel beraber kaçalım. Hani yaşı da doldu çünkü bir aydan fazla oldu biz sevgili, sevgili olalı. Biz kaçtık işte
Ah.
Siz o arada hiç görüştünüz mü?
konuşuyorduk devam mı?
Hayır hayır, sosyal medyanın dışında hiç yüz yüze görüştünüz mü?
Tabii ki tabii ki. Hep kafede oturuyorduk arada.
E sen Çanakkale'desin.
Yok hayır.
Çanakkale'ye kaçtınız.
Evet.
Kaçmışlar.
Ha, siz de Edremit'tesiniz. Sen yani kızla böyle fiziki olarak berabersin.
Hep tabii ya buluşuyoruz, kafeye gidiyoruz.
Edremit'te. E tamam iyi, peki anne, annesi babası hiç sokağa çıkartmıyor, kapattı diyorsunuz da nasıl o
Evet,
Yok
zaman senin o
evet.
daha sonradan oluyor bunlar.
kafede?
Hani bu okulda bazı bir şeyler yaşanmış.
E tamam.
Onlardan sonra eve kapatıyorlar.
Hayır Müge Hanım, ondan sonra yine rahattı çocuk. Tek şöyle söyleyeyim, kuzeni var Edremit'te. Ee, bu terbiyesiz herifle tanıştıran, bunları tanıştıran,
Ama tanımıyorum
Beni kimse tanıştırmıyor.
aralarını yapan
Hayır.
onu diyor.
e, Nida var.
Tanımıyorum diyor. Tanıyor aslında.
Benim abimin, öz abimin kızı. Her ortama, onun doğum günü vardı. Ona tek ona tek yani yollamadığım için Doğum gününe yine bu şahıslar yani birileriyle görüşecek diye ondan dolayı evden kaçıyor.
Anladım ama peki Umut o zaman bir dakika sen diyorsun ki on yedi yaşındaydı on sekizi doldurmaya bir ay vardı
Not yazıp da kaçıyor hatta.
Evet.
diyorsun ya.
Aha.
E tamam bu çocuk kaça gidiyor?
Ben hiç okulunu sormadım.
iki bin on bir doğumlu.
E iyi de berabersiniz ya. E tamam kaça gidiyorsun diye sormadın mı sevgiline?
Evet, evet. Yok, hiç sormadım.
Nasıl sormadın?
Hatta şöyle söyleyeyim, okula
Ne sevgilisi ya?
Hayır ne konuşuyordunuz siz yani dünya siyaseti üzerine mi konuşuyorsunuz?
Ne sevgilisi ya? Ne sevgilisi Müge Hanım ya?
Ne konuşuyorsunuz?
biz hiçbir şey, hani gidiyorduk, çayımızı kahvemizi içiyorduk.
Tamam oğlum üzerinde bir okul kıyafeti yok mu bu çocuğun?
Biraz yok, okul kıyafetine hiç gelmedi.
Okula gitmiyor mu?
Hiç görmedim okul kıyafetinde.
Hayır sen okula gidip gitmediğini bilmiyor musun?
Tabii okula gittiğini biliyorum.
E tamam biliyorsun kaça gidiyor diye sormadın mı?
Hatta staja başlayacaktı, öyle söylemişti bana. Ben onları da biliyorum.
E tamam da kaça gidiyorsun?
Yalan.
Hadi kimliğine bakmadın.
Yalan.
Tabii.
Yaşın da sana on sekiz söyledi. E kaça gidiyorsun?
Bilmiyorum. Yani sormadım kendisine.
Ya Müge Hanım zaten çocuğun görüntüsünden belli küçük olduğu ya.
Hayır ne konuşuyorsunuz? Ben onu merak ediyorum.
Ha.
Umut yani gördüğünüz zaman o zaman ne konuşuyorsun? Şimdi bu senin sevgilinse.
Sıradan.
Yani ne konuşuyorsunuz?
Ne sevgilisi?
Sıradan hani ne yaptın, ne ettin, bugünün nasıl geçti?
E tamam benim dediğim de çok sıradan bir şey.
Tabii.
Kaça gidiyorsun? Çok sıradan bir soru.
İlk önce sorulması gereken bu yani.
He. Yani o, nasıl bunu sormazsın ki yani?
Tabii. Ne bileyim, hiç aklıma gelmedi hani sormaktan. Allah Allah. Ee, şöyle de bir şey var.
Ya hakikaten bu insanların biz sevgili olduk sosyal medyadan deyip sabaha kadar konuşuyoruz diyor.
Müge Hanım sevgili falan değil ya. Yalan ya. Yalan.
Hani ne konuşuyorsunuz çok merak ediyorum.
Ne sevgilisi? Ne sevgilisi?
Mesela en son hangi kitabı okuduğunuzu mu konuşuyorsunuz? Mesela ne konuşuyorsunuz?
Yok.
En son hangi kitabı okudun Umut?
Sıra. Ben mi?
He.
Bilmiyorum, ben okumam.
Çocuğumu
Ben
Sen okumadın.
düşürdüler ya.
çalışmaktan okumaya fırsatım olmuyor.
Tamam okumadın.
Tabii.
Ona sordun mu en son hangi kitabı okudun?
Yok.
Sormadı.
Olmadı.
Bak kaç günden beri şu tarafım tutmuyor.
E, he, hayır yani ne konuştun yani?
Uyuşuk.
Kaça gittiğini sormayacak kadar
Artık.
Evet.
demek ki öyle başka hararetli konularınız var ki.
Salın salın çocukları.
Doğruyu söyle oğlum ne on sekize? E kızı gördün anlamadın mı on sekiz olmadığını?
E, kendisi buradaysa çağırabilirsiniz abla. Hani cidden. E, kendisine de sorun. Bana kendi de söyledi. Yolda da özür diledi. Hani sana da böyle. Hani aile diyor ya, ben aradım yalvardım diye.
Müge Hanım bunlar e, yakanacık,
Sesli mesajlar attım kızıma
Heh, bak o
Bir
akşamları.
yakanacıkları anlat.
anne konuşsun.
konuya geleceğim.
Bak şimdi bak kadın da mı bak bir şey söylüyor Kadriye Hanım.
Mesajlar attım kızım geri gel diye.
Evet söyle Kadriye Hanım.
Müge Hanım sesli mesaj atıyorum kızıma. Mesajlar atıyorum. Arkadan kızıma diyorum ki kızım bir sesli konuş, sesini özledim. Kız özledim deyince sesli mesaj attı. Arkadan rüzgar sesi geliyor birinde. Birinde çay bardağı sesi geliyor. Polislerle hep rüzgarı takip ettik.
Müge Hanım e, kendisinin,
Bütün gece aradık Müge Hanım.
E, Çanakkale rüzgardı.
kendisinin talimatıyla konuşuyor.
Körfezi gezdik ya.
He, he.
Çocuk, bizim çocuğumun yazıları farklı.
Benim çocuğumun mesajı değil o.
Efendim?
E, atıyorum selam yazacak değil mi çocuk? S L M yazar. Merhaba diyecek, M R B iki harf kısaltılmış olarak yazar. Fakat ki kendisi yazdığı için ben
Aynı mesajları tekrar tekrar
İşte ben de o
nasılsın diyorum,
yazıyor.
konuya geleceğim.
uzun yazıyor. Sürekli yani kızım yazmıyordu. Cevapları kendisi veriyordu.
Benim çocuğum küçük diyor mesajlarda, geri gelsin diyor.
Şöyle, şimdi ben size on sekiz yaşından küçük biliyorsam elinize telefon verip ailenizle, hani ailenle konuş da hani aramızı bul, hadi dönelim.
Hani ne yapacağız buralarda?
Ay deli olacağım.
Böyle deyip eline telefon verir miyim ben bir insanın hanımefendi?
Vallahi deli olacağım.
Hani verme.
Vermediniz ki eline telefonu. Sadece mesajlaşıyor.
E devamlı sizinle konuşuyordu.
WhatsApp'tan, WhatsApp'tan yazışıyordu.
Devamlı konuşuyordu. Siz hiç dediniz mi?
Hatı bu hatı kırbatmış zaten.
Yok, ben de ulaşamadım.
Tek tek konuşalım.
Bir dakika dur annem.
Ben de ulaşamadım.
Annem bir saniye.
Gitti, çok uğraştım ben.
Hani hiç ben kendilerine soruyorum ya. Tamam kızım ben size affettim. Şu telefonu bir damada da ver. Hani desin ya, damada da ver.
Ay deli
Ya sen
Ama ne
olacağım şimdi.
Ya ya da
kimsin ki benim
damadı?
Ay deli olacağım.
damadım olacaksın ya?
bir saniye abi bak ben sizi
Ama ne damadı? Çocuk daha on
Ya nasıl konuşuyorsun
sakince dinliyorum. Bir saniye.
üç yaşında. Umut daha ne damadı?
sen damat falan ya?
Bilmiyordum. Olayı anlatamadığım için diyorum. Diyorum ki hani
Yaşını küçük olduğunu bilmiyorum diye.
Ya damat diye bahsediyor ya.
dese ki ya bak tamam ya yanındaki çocuğa ver. Oğlum sen bu kızın yaşını biliyor musun? Başını biliyor musun? Neyine güvenip kaçırdın? Tamam bana bunları desin demiş olsalar aminle haklılar.
Ay.
Ya benle biri konuşmadı ki. Ben de diyorum ki her gün işe giderken bugün acaba olacak mı? Hani aileler barışacak mı hani? Yaşını bilmiyorum ya. Ben çalışırken öğrendim ya. Sizden öğrendim yaşını. Ben ne yapayım şimdi?
Ya Müge Hanım defalarca parkta, kafede
Hani
Ya her gün akşam yazıyorum.
buluşup da bilmez mi ya? Bunlar hepsi o düşünülmüş, ona şekilde hareket edilmiş.
ya on üç yaşındaki kızı ben neyime güvenip kaçırayım?
Biz de bunu anlayamadık
Sen, sen biliyorsun.
Onu sen biliyorsun evet.
Umut yani.
Ha işte ben neyime güvenip kaçayım?
Çünkü köye
Ya
Yani tabii ki Sayın Savcımın da başka bildiği vardır
saklayacaktın onu.
ha?
ama yani bilmiyorum, yanılıyor muyum Rami Bey? Yani on dört yaş altı bir çocuktan bahsediyoruz.
Bir yanlışlık var. Yani
Müge Hanım çocuk kimliğini aldı
Bir saniye.
on üçün hanımefendi bakın on üç yaşında
benden. E-okuluma gireceğim diye. Bak hepsi planlı.
Kaçarken kimliğini aldı da çıktı.
Ali Bey on üç yaşında on dört yaşında olan bir çocuğun kaçırılmasında Sayın Cumhuriyet Savcımız serbest bırakmaz.
Anlamadık. Nasıl serbest kaldı?
Yani ya nüfus kayıtlarında on üç müdür?
Hayır, hayır.
Ay iki bin on bir doğumlu.
iki bin on bir.
Ha?
iki bin on bir doğumlu kimliği de.
iki bin on bir.
on bir doğumlu. Evet.
Evet, Ocak yedi doğumlu.
sıfır yedi sıfır bir iki bin on bir doğumlu.
Allah Allah.
O zaman on üç.
Ah,
Evet.
on üç de olsa on dört de olsa yani on beşin altında olduğu için serbest bırakma durumu çok değişik bana geldi.
daha on üç. Biz de buna şaşırıyoruz zaten.
Evet.
Evet, nasıl seni serbest bıraktılar Umut? Sen ne dedin?
O kendi de anlattı zaten. Ben kaçarken başında kendisine dedim ki ben on yedi yaşındayım ilişkiye başlamadan önce.
Ya onun sözü geçer mi ya?
Bir ayım var on sekize gireceğim.
Ne ilişkisinden bahsediyorsun ya? Günlüğüne yazmış ya. Umut ya ama sevgili diye bahsetmemiş ya.
İşte ha?
Günlüğünü yakaladım, imha etti çocuk günlüğünü ya. Polislere verdim fotoğrafını çekip de.
Hani böyle
Kızın yapısı nasıl Umut? Yani on sekiz yaşına bir ay kalmış gibi gösteriyor
yapısı
Hayır, hayır, hayır.
mu?
ya hemen hemen duruyor tabii ki de.
Hayır, isterse şöyle bir arkasından getirip gösterebilirsiniz.
Hocam sizde fotoğrafları var.
Hayır.
Programda var
Hayır.
Tabii illa var.
fotoğrafları, bakın.
Evet.
Arkayı bir versenize arkadaşlar benim
Vardır fotoğraf.
Ya verebilirsiniz ya.
arkama. Ya ekrana vermeyin artık.
Hah.
Ekrana vermeyin.
Hayır tamam da şimdi ben Umut'a zaten anlamam ben kimin kaç yaşında falan olduğunu.
Ne on sekiz yaşı.
Fazla yüze bakmıyorum.
Bakar mısınız?
Şu haline bak ya.
Bu ilk yakalandığı hal. Hani ya.
Şu haline bak, benim kızım ne halde gitti, şu haline bak ya.
Ha bu evet bu yakalandığı zaman emniyetin sizi çektiği
Şu haline bak,
Şimdi
fotoğraf.
berduş gibi ya.
diyor ki kızım ne hale geldi? Yakalandığında ağlamaya başladı. En çok hani o ağlamaya başladı. Çünkü olayların bu
Diğer fotoğrafı ver bir
Tabii ki
noktaya
diğer fotoğrafı Ahmet.
ayağında şalvarlarla, koca karı bu kazaklarıyla falan yakalanmış.
geldiğini farkındaydı. Tabii. Yo, Allah var yukarıda.
Yakalandığı zamanki.
Hepsinden haberim var. Benim kızımı kessen o kıyafetleri giymez.
Şalvarı mı? Valla
Evet.
Ahmetciğim ilk verdiğin yakalandığı zamanki fotoğrafı verir misin bir arkaya?
kendi beğendi pazarda.
Hepsi çıkacak ortaya.
Çıkar abla, ben o yüzden geldim zaten buraya.
Ahmet.
Siz meşhur olmaya gelmişsiniz burada.
Şu fotoğraf.
Neyini
Şuna bak, evet şu
Hepsi
meşhur olmaya geliyor?
andaki haline bak.
organize etmişsiniz. Ben sizin buraya geldiğinizi kızımdan öğrendim.
Valla
Ne diyorsunuz?
Ben buraya
ben hepsini
Ah.
Yani
geldiğinizi kızımdan öğrendim.
Olur mu?
on yedi on sekiz göstermiyor bu kız.
Bize de şey yaptı da geldik biz buraya.
on üç de değil ama on dört on beş gösteren.
Müge...
Hani hadi bir iki yaş
Ben günlerce yalvardım buraya
Hocam, hocam bir de
büyük
çıkmayın.
şöyle bir şey.
gösteren bir yapısı var
Dur, aynı
Hocam bir de şöyle bir
diyelim.
anda aynı anda
şey.
Ama
Benim kızım...
konuşmayalım. Aynı anda konuşmayalım.
bir de bir dakika Kadriye Hanım.
Aynı anda konuşmayalım.
Ee, on, yani on, hani bir iki yaş belki büyük gösteriyor ama on
on beşin üstünde gösteriyor. on beşin üstünde gösteriyor. Evet.
Ama
sekiz, on yedi, on sekiz göstermiyor bu çocuk.
arkadaşlar bakın sosyal medyada tanışıp da hiç görmeden hani beni ailem sıkıyor deyip ben anlamadım, ben sizin de Balıkesir'de oldu.
Tabii.
Şimdi burada anladım.
Salıvereyim mi?
Ha Edremit'te Edremit.
Ben Çanakkale'de yakınca herhalde Çanakkale'ye gitti sosyal medyadan
Salıvereyim mi çocuğumu?
Yok.
tanıştım deyince. E bunlar aynı yerdeler. Bu çocuğun okulda çantası, bu çocuk lise bire gitmiyor mu?
O
Hayır Müge Hanım, bunu
Evet.
Havran'da
benim
Hatta orta son öğrencisi aslında,
okuyor.
abimin kızı tanıştırıyor.
küçük gitti benim kızım okula da ondan lise bir.
He.
Bunları abimin kızı tanıştırıyor. Benim abimin kızı biraz hızlı yaşıyor.
E tamam.
Öyle söyleyeyim, on sekiz on dokuz yaşlarında hızlı yaşıyor. Ve bize diyor ki bu şahsı kesinlikle tanımıyorum diyor. Instagram'ına giriyoruz. Arkadaşlar yorum yapıyor Instagram bunu.
Videoların altında Nida'nın yorumları var senin videoların altında.
Videolarına yorum yapmış. Nida'nın yorumları var.
Ha
Hepsini araştırdık.
Yani benim burada tek aklıma yatmayan şey şu.
buyurun. Bilmiyorum.
Kızı büyük gördün, küçük gördün falan. O, o tartışma konusu.
Tamam.
Şimdi sana da baktığımda sen yirminin üstünde bir çocuksun ama ben seni bilmem yirmi bir misin, yirmi iki misin ne bileyim ben yani.
Hı hı. Tabii. Yani.
Ama belli ki on sekizin üstünde bir çocuk değil mi?
yirmi beş.
Tabii, tabii, tabii.
Heh, yirmi beş yaşındaymış.
Yani.
Şimdi mesela Habibe'ye baktığımda da Habibe de, Habibe de bana mesela on sekiz yirmi gibi geliyor. Kaç yaşındasın Habibe?
yirmi yedi.
yirmi yedi yaşında. Şimdi değişir insanların tipinden tipi bak. O yüzden bununla ilgili kesin bir kanıya varamayız.
Tabii.
Fakat bu senin arkadaşın ya.
Evet.
Çantası var.
Hı hı.
Okula gidiyor, okula geliyor. Üzerinde bir forması var.
Tabii ki.
Yani bu o zaman şöyle demesi lazım sana. Eğer on sekize girdiyse sizin en azından şunu konuşmanız lazım.
Evet işte staja başlayacağını söylemişti.
Üniversite sınavına, staj başka bir şey. Üniversite sınavına girecek misin? Hangi bölümü istiyorsun? Bak sınavlar var, çalışıyor musun?
Ha onları konuştuk Allah var yukarıda.
Ee, üniversite sınavına mı çalışıyordu?
Yok e, ileride hani ne olacaktı yanlış
Oğlum ileridesi değil, bu yıl sınava girmesi lazım. on yedi on sekiz yaşında lise son öğrencisi olması
bilmiyorum.
Günlüğüne muhasebe öğretmeni olmak
lazım.
Hani şöyle ben hiç okumadığım için kaç yaşında ne hangi sınıfa gidersin hani okudum altıdan terkim ben ama kaç yaşında kaça gidersin hiç bilmem.
istediğini yazmış.
E peki sen bu kızı ne niyetle kaçırdın ya?
Evet.
Şimdi neydi niyeti?
Bizim niyetimiz hani bana dedi ben hem aile baskımdan bir de beni koruyamazlar diye geçmişte yaşanan şeylerden onlardan korktuğunu söyledi.
Ha. Ha. E ne yapacaktınız siz?
Bunlardan korkuyor.
Sen mi koruyacaktın? Annesi babası dururken.
Niye korumayayım? Abla sizi de gördüm.
Ha şimdi benim dediğime bak.
Hani sizin de korumanızı gördük.
Koruma kararı çıkartacaktık zaten biz. Sen mi koruyacaktın?
İyi yaptın abi. Hani çok iyi yaptın abla. Çok güzel korudunuz.
Yapamadık maalesef, aldın gittin.
Tabii tek suçlu benim zaten burada. Hiç ailede suç yok.
Yok.
Sadece bende var. Ben kabul ediyorum. Tamam.
Ya on üç yaşında bir
Sen benim
Lütfen.
götürmen, çocuğu
çocuğumu alıp
Bak
götürmenin
götüremezsin.
lütfen.
mazereti mi olur ya?
Bak ben şey yapmak istemiyorum hani. Çok büyük ya çok şey
Ne yapmak istemiyorsun?
Hayır hayır Umut, niyetiniz
Hayır, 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 hayır.
konuşmak istemiyorum.
neydi? Hayır niyetiniz neydi?
Efendim? Ha?
Madem bu kız on sekiz, bak şimdi o zaman onu söyle.
Ben de onu anlatacağım abla.
Aldın, e, dört gün geçti, aile buraya geldi. Çocuğuna ulaşamıyor.
Heh.
Yani bence dört gün beklemeleri bile bir mucize. İnsanlar şey diye bekliyor yine de.
Evet.
Ya dur bir gelir arkadaşındadır falan diye. Yoksa dört dakika bekleyemezsin.
Evet.
Ben eminim
Çünkü bizde
Evet, evet.
yani.
konuşuyorlar hani telefonda konuşuyor ailesiyle.
Sürekli aradık.
Ben de şey bekliyorum hani her gün.
Hayır
Akşamdan akşama mesaj.
Hayır canım, üçüncü gün konuşmaya başladık.
hayır Umut on sekiz yaşında ya, aldın tamam mı?
Evet. Ha.
Ha?
Aldın Çanakkale'ye gittin. Hangi parayla gittiniz?
Ben iş yerinden çıkmıştım. Hani haftalığımı almıştım. Onunla gittik.
Hayır, kızımın yanında par...
Orada da zaten her gün çalışıyordum ben.
Hangi araçla gittiniz?
Kızın yanında da vardı.
Kızımın parası vardı hocam.
Bir, bir saniye, hangi
Dolmuşla gittik minibüslerle.
minibüsle gittiniz?
Kızın yanında da parası vardı.
Geze geze biz ilk gittik kahvaltı ettik.
Yani bir kimlik çıkarması gereken bir yolculuğunuz olmadı.
Yok yok biz geze geze gittik hani
Kimlik
Tamam sen bu kızla
yok.
kullanması gereken.
evlenmek mi istiyordun?
Normalde on sekiz yaşında olsaydı biz evlenmeyi düşünüyorduk zaten.
Ay Allah'ım deli
Orada
Ya hayır aldın ya
olacağım.
evlenmeyi düşünüyorduk.
şimdi kızı.
Ay Allah'ım deli olacağım.
Tabii.
Çanakkale'ye gittiniz.
Ha.
Ee,
Hey yarabbim.
Oraya
evlenmek için ver kimliğini demen lazım. Yani senin o zaman evlilik niyetin de yok.
ha oraya gittik biz, hadi ailenle ailesinle konuşmaya başladı. Hadi dedik hani aileler barışır. Geri döneriz. Ondan sonrasına bakarız. Çünkü benim de çalışıp ardıma bir para koymam lazım ki bu durumlara gelmem için. Ama biz
Tamam hiçbir otelde kalmadınız mı?
yok hiç otelde kalmadık.
Nerede kaldınız kaç gün?
Ee, Ayvalık'a gittik ilk önce geze geze.
Ha.
Ayvalık'ta günlük pansiyonlar oluyor. Hani günlük evler, ya pansiyon dediğim günlük evler oluyorlar ya kiralık.
Tamam pansiyonlar kimlik istemedi mi? Kimlik istemediler mi?
Yok hayır. Bir tane oraya gittik.
Yalan. Yalan.
Yalan diyorsunuz. Orada da yazdı ya abla size.
Kimliksiz hiçbir yere almaz. Yalan.
E alıyor demek ki.
Ben bilmiyorum.
E, Müge Hanım
Yalan.
Valla ben size
kızım,
Kimliksiz hiçbir yere
şöyle
Neyse.
almaz.
söyleyeyim.
Müge Hanım kızım direkt biz Ayvacık'a gittik önce dedi.
Evet.
Çanakkale ilçesi Ayvacık.
Ben de öyle diyorum zaten.
Ayvacık, Çanakkale'ye mi gittiniz? Ben
Ay Ayvalık, Ayvalık dedi şimdi.
Evet. Ayvacık.
Ayvacık'ta.
Ayvacık'tan Ezine.
Evet.
Belki Ayvalık'la Ayvacık karıştırmış olabilirim. Özür dilerim.
Valla bilmiyorum, ben buradan e, sayın il müdürlerimize rica ediyorum. Bu çocuklar Balıkesir'de de kaldıysa, Çanakkale'de de kaldıysa, madem serbest de Umut, bunlar kardeşim nerede kaldılar?
Evet. Hı hı.
Yani nasıl kimliksiz kalıyorlar? Kim bunları kimliksiz kaldırıyor? Çünkü oraya da yatırıyor. Çünkü bu emniyetin de işini zorlaştıran bir şey. Şimdi ne diyor İçişleri Bakanlığı? Kardeşim diyor, herkes diyor nerede kalıyorsa kimliğini vermek zorunda diyor. Onun seni beni yok. Ben de gidersem kimliğimi vereceğim. Sen de gidersen kimliğini vereceksin.
Tabii.
Tamam.
Kimliksiz alınır mı?
O kimlik oraya verildiğinde bu niye var?
Birisinin araması olur, birisinin e, vergi borcu olur, birisi asker kaçağıdır, her neyse.
Tabii.
Oradan tık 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 çıkacak, emniyet bakıyor onların akşam, gidiyor alıyor. Şimdi bu sizin kaldığınız yerler de usulsüz ve yasa dışı davranıyor. Yani nasıl sizi alıyorlar ben anlamıyorum.
Tabii.
Ya bizi almıyorlar.
Ya bu hepimizin güvenliği için gerekli bir şey.
Evet. Yani neresiyse söylediysen yerini inşallah şimdi Çanakkale'de de bu çocukları da yatıranlar varsa e, onların öyle iddia ediyorlar. Şurada kaldık, burada kaldık. Onlar da tespit edilsin. Neresiyse de kapatılsın buralar.
Yataklık yapanlar da suçlu. Onlardan da şikayetçiyim.
E tabii onlar da yardım ve yataklık yapmış oluyorlar. Şimdi yanındaki çocuk ne olursa olsun on üç yaşında.
Evet.
Bak Umut'cum, seni insan olarak burada gördük, tanıdık. Tabii ki insan olarak iyi bir çocuk olabilirsin. Ben onu sana bir şey söylemiyorum.
Ben sırf o yüzden geldim abla buralara kadar zaten.
Ama on üç yaşında bir çocuğu da alıp götüremezsin. Yani bunu hiç kimsenin kabul etmesi mümkün değil.
Ha işte. Ben de bunu anlatmak için geldim.
Müge Hanım e, bir şey söylemek istiyorum.
Ben on üç yaşında olduğunu bilseydim niye bu işe kalkışayım? Kendimi anlatmaya buraya niye geleyim? Beni serbest bırakmışlar, yaşamıma devam ederdim. Ama ben kendimi anlatmak için buraya geldim.
Müge Hanım, e,
Vallahi seni nasıl serbest bıraktıklarını ben hala anlayamadım.
kızın demesi Müge Hanım,
Bak yanlış anlama, bu seninle alakalı bir konu değil yani.
Yok yok.
Ama Sayın Savcım yani nasıl bu çocuk e, içeride değil? Tabii ki siz daha iyisini bilirsiniz. Yani haddimiz değil de. Ama yani benim öğrendiğim, bana öğretilen hukukla bu çocuğun şu an stüdyodaki durumunun hiç alakası yok. Çocuk kaç doğumlu diyorsunuz?
aklımız mantığımız aldı. iki bin on bir doğumlu Müge Hanım.
Ee, bir Temmuz,
Bir yok yok bir
sıfır yedi sıfır bir iki bin on bir Ocak.
evet bir Temmuz iki bin on bir doğumlu.
Evet, o bir Ocak.
evet. Bir yedi Ocak, yedi Ocak.
yedi yok. yedi
Pardon, yedi
Evet,
Ocak iki bin on bir.
Ocak.
yedi Ocak.
Ha, yedi
Evet, evet, özür dilerim.
yedi Ocak iki
Ocak iki bin on bir doğumlu.
Evet.
Evet.
E tamam.
Tam daha on dört yaşını doldurmamış
Hayır, on üç yaşını
Evet.
durumda bu çocuk. On, evet on üç yaşını doldurmamış.
doldurmadı hocam. Evet.
Evet.
on dört yaşından gün almamış
Şu an on üçün içinde.
Müge Hanım,
Evet, on üçün içinde.
durumda.
Müge Hanım biz ilk hani mesela bir saat sonra fark ettim ben, bana not yazmış. Ondan sonra hemen polisi aradım zaten. Karakola gittik. Çocuk gitmiş diye söyledim. Ama bu şahsın yanında olduğunu tabii ki bilmiyoruz. Ben daha sonra artık yani Instagram'lardan, oradan buradan bağlantılardan araştırarak bunun yanında olduğunu anladım.
Biz araştırmalarımızla bulduk.
Yani o yüzden sebepten
O da diyor ki bilmiyordum diyor. Kızınız
Ama Müge Hanım bakın
bırakılmış sözde.
ne dedi? Kızınız ne dedi?
yalan beyanda bulunuyor. Diyor ki e, kiralık evlerde kaldık diyor. Hayır.
Evet.
Kızım diyor ki Ramazan akrabası diyor, Ramazan abinin evinde kaldık diyor.
Hayır, en son oraya giderken zaten yolda yakalandık.
Hayır, sürekli orada kaldık diyor. Pazara gitti kendisi diyor.
Yok.
Ben oradaydım diyor.
Çünkü akşamları açılıyordu WhatsApp'a.
Kendisini de arayıp şey yapabilirsiniz.
E, Kumkale köyünde Ramazan abinin evinde kaldık diyor.
En son Ayvacık'ta, dur bir dakika, Ramazan'ın bir şeyi yok anne ya.
Onlardan da şikayetçiyim. Yataklık yapanlardan.
Kendi akrabaları.
Benim akrabalarım yalan yok. En son ben izledikten sonra Ramazanların oraya giderken yolda yakalandık zaten.
Heh.
Hayır, evde yakalandınız.
Evet.
Evde yakalandınız.
Hayır, Ramazanların evinin oraya geldiğimizde artık zaten takip ediliyormuşuz.
Ev... Hayır, Ramazanların evin içinde yakalandınız.
Yok.
Ramazanların evin içinde yakalandınız.
Nasıl evin içinde yakalanayım? Ben işten geldim zaten polisler geldiğinde.
Sen Çanakkale'ye gittiğinde de iş mi buldun hemen?
E ne yapacaktım çalışmayıp nasıl geçince?
Ne iş yapıyorsun?
Kız dedi ki zaten
Tarlada çalışıyordum abla ben o zaman. Ben normalde asansörcüyüm ama şimdi dedim ya ben hani ba, ba- e, nasıl anlatayım?
Ya Umut ben bak sana bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten sizin yaşantınızı <laughs> anlayamıyorum.
Buyur abla.
Şöyle anlayamıyorum.
Deli olacağım.
Yani kızı Balıkesir'den aldın, geze geze Çanakkale'ye geldin.
Evet.
Şimdi bak hikaye şu aslında hikayeniz. Çok konuşmaya gerek yok. Sonra sen tarlada çalış. Mesela Çanakkale'ye gittin. Selamünaleyküm, aleykümselam. Tarla var mı çalışayım mı?
Evet, bu mantık mı o, Müge Hanım?
Yok hayır hani orada şimdi çeltik zamanı var ya.
E,
Çeltik dediğimiz pirinç zamanı oluyor.
e,
Şimdi bunun onun sarım zamanıymış zaten.
e.
E, herkes illa eleman arıyor. E, köyde de zaten ye- e, eleman.
E kimin köyünde kalıyorsunuz o zaman? Bir akrabanın yanına gittin işte, aile dost.
İşte ona gitti.
Evet.
Ona gitmiştim son gün.
Kumkale köyünde akrabasında kalıyor.
Hani oraya gidiyordum.
Hani Ayvacık'ta kalıyordu.
Şöyle söyleyeyim bak. A- Ezine'den artık şeye geçeceğim. Hani Müge Anlı'ya baktım. Hani bize atmışlar fotoğrafları falan bana yolladılar. Artık Çanakkale'ye geçeceğim. Çünkü hani ne yapacağımı bilemedim on üç yaşında olduğunu öğrenince. Çünkü insan
Müge Hanım yalan söylüyor. Ve ondan iki gün önce mesajlaştık.
Furkan telefonu
ya
Hayır.
attığımızda küçük kızımızın
Müge Hanım
mesajlaşıyordunuz zaten.
abisi bir dakika.
mesajda el ele fotoğrafları var evde.
Furkan'a ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.